Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda çarşamba pazarındayız. on altı Nisan'da yapılacak olan referandumla ilgili halkımızın ve pazar esnafımızın nabzını yoklayacağız. Ee, referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Referandumla ilgili ne düşünüyorum? Vallahi normal olarak düşünüyorum. Yani evet denilmesi gerekiyor yani.
Anladım.
Herkese gizli kalsın.
on altı Nisan'daki referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yorum yok.
Kararsızız yani.
Hayırlısı neyse o olsun ya. İnşallah ülkemiz için hayırlısı neyse o olur.
Şu anda kararsızım.
Karar vermedim.
Karar vermedim ben. Düşünüyoruz bakalım.
Güzel düşünüyorum. Güzel olacak inşallah. Evet diyeceğiz. Başka çaresi yok.
Ben de evet diyeceğim.
Peki.
Evet diyeceğim.
Ben yorum yok diyelim.
Peki efendim, hayırlı işler.
Ha, iyi düşünüyorum. Niye benim düşmanlarımın hayır dedi, dediği yerde ben evet diyeyim?
on altı Nisan'daki referandumla ilgili neler?
Hayır diyeceğiz. Herkes için hayır diyeceğiz. Köyümde ev ev dolaşacağım. Soma'nın seksen üç köyünü tek tek dolaşacağım ve herkes için hayır dedirtmesi için şey yapacağım. Kimseden de korkmuyorum. Ya ne, neden evet? Bak, hayır demek için çok sebep var.
Evet.
Ama evet demek için bir tek sebep gösterin. İnsanlar eğer bugün eğer evet densin, bu Türk halkının yani çok ebes, bir daha ömrü billah Türkiye'de seçim olmaz. Halka bu sefer ihtiyaçları var evet dedirtmek için. Onun haricinde, onun haricinde eğer bir daha halka, halka, halk diye baksınlar, gelin yüzüme tükürün.
Sağ olun.
Bu kadar net konuşuyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Ama Türk halkı bu sefer bunları hayır diyecek. Hayır diyeceğiz yani herkes için. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi ben evet diyorum. Ben evetten başka bir şey diyorum. Türkiye'nin geleceği için. Eski günler biz yaşadığımız için biliyor musun? Şimdiki nesil çok hoşuma gidiyor yani. İlaç sırasından, mazot benzin sırasından, sigara sırasından, yağ kuruşu, gerçi onlar görmez ama yani ben evet düşünüyorum yani.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Efendim, e, referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben hayır diyorum.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol sarı kızım, Allah razı olsun.
on altı Nisan'da bir referandum gerçekleştirilecek. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hakkımızda neresi hayırlıysa Allah'ım orasını versin kızım.
Bir şey düşünmüyorsun. Hayırlısı olur inşallah.
Vallahi evet çıksın da geri kalan hepsi iyi olur.
İşler amca, nasılsın?
Allah şükür iyiyiz ya.
Nasıl satışlar?
İyi, normal.
Amcacığım, on altı Nisan'daki referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet.